Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte QVXC kanalına hoş geldiniz. Ben Kıvanç Ergin arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yukarıda ne sayıcı var? Bilmiyorum, şu an ben görmüyorum kamerada. Evet var. Şurada bir tane sayaç var. Speedrun yapacağız bugün. Evet, kanalımdaki ilk speedrun ve inşallah arkadaşlar başarılı olur. İnşallah fake olmayız. Evet, giriyorum arkadaşlar hemen. Set seed arkadaşlar bu arada. Evet, Feinberg'ün hesabını kullanacağım. Başlıyorum. Bismillah. 3, 2, 1. Tamam, çok iyi. Arkadaşlar biraz rahat oynayacağım. Zaten dünya şeyi değil, bir şey değil. Oluşturdum arkadaşlar ama yani şey yayın yapıyorum o sırada. Şuraya gelecek, ben biliyorum. Onu yapar. Arkadaşlar bu arada bu bir şey değil, hani kendimi kanıtlamak için değil. Sadece eğlencesine yayınlarda da yaptığımızda videoya almak isterim. Hem video konusu çıkmış oluyor o yüzden. O da böyle geliyor arkadaşlar. 50 abone zaten 3-4 abone kalmış. 4 abonemiz daha olursa tabi. Neden olmasın? Buna bitirici diyorum. Anlarsınız ya. Arkadaşlar bu arada set seed. Hani sadece oluşturdum. Ondan sonra da girmedim bir daha. Dediğim gibi arkadaşlar yani hani öylesine yapıyorum. Zaten yayınlarda da denedik bunu. Başarılı mıydım? Sayılır. 30 dakikada bitirebildim ancak. Zaten CD arkadaşlar ben bir günde 30 kere falan oynayınca, 30 kere değil, salladım. Ama arkadaşlar o derecede oynayınca alışıyor insan. Ne yapalım yani? Öyle. Şu an hiç rahat pozisyon oynamıyorum arkadaşlar. Çünkü başladı artık. Başarından dolayı artık bir şey yapamayız arkadaşlar. Şov olsun diye bu arada kesinlikle böyle giriyorum. Başka bir şeyden değil. Elim çok acıyor yalnız şu an. 4 yatağı toplamışız. 4-5 yatak. Hemen gidelim. Burada arkadaşlar CD paylaşırım. Ama 10 abone, 10 abone değil, 10 like alırsa paylaşacağım. İki tane hazine yok, bir tane hazine Stronghold var bir tane de. Yerini de biliyorum. Şöyle. Hop. Hayır. Bir şey yaptım öncelikle.
Yani tamamen eğlence amaçlı arkadaşlar. Planlanmış bir şeydir zaten. Ben bunu yayında söyledim hani arkadaşlar ses seed'de bir şey yapacağım diye. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yani hani dalga geçmezseniz sevinirim. Boşuna gitti her şey. Nerede lan bu golem? Golemi görüyorum chat. Ben kör değilimdir umarım. Bismillah, bir şeyler gidiyor. Golem buradaymış ayrıca. Arkadaşlar kesinlikle şu an rahat oynamıyorum. Eşyalar yaptıktan sonra arkadaşlar zaten end'e gideceğiz. Çünkü bu seed'in ana güzel kısmı arkadaşlar Stronghold'un gözlerin tam olması. Bu seed zaten set seed bir tane arkadaşım vardı benim. Mustafa, bilenler bilir. Bu arada selam Mustafa. Selam gönderelim derim. Mustafa'dan aldım seed'i. Öyle de bir şey yaptık işte arkadaşlar biz de. Planlandı zaten bu şey. Şurada arkadaşlar hemen gidelim. Burada demirler var arkadaşlar. Taşım yok ama benim. Arkadaşlar aslında şu an bir yandan zamanı oynuyorum. Bir yandan da kasılmak istedim. Bir yandan da yani rahat oynuyorum. Yalan yok. Yani yayında falan ben ciddi oynuyordum arkadaşlar oyunu bitirebilmek için. Hayvan gibi kasılıyordum. Ben ne yapacaktım? Yani dediğim gibi arkadaşlar yani bu ciddi bir oyun değil. Sadece eğlencesine yapılmış bir şeydir. Haberiniz olsun. Ciddi oynasaydık zaten biz şu an hani gidip speedruncılık yapardık. Speedrun'da bunu yayınlamıyorum zaten.
Zaten ben zamanında speedrun'a girmeye çalışmıştım. Oysa ki ben beceremedim. Sen ne aldın ya? Sen pişiyorsun o yani. Okey. Dur bekle. 3, 4, 5, 6, 7. Ben bir şuradaki odun kazabilir miyim? Ağacı. 24. Aza çekme kendini bir esnaf etme. Lan dur yapamadım.